Tevbe ve istiğfar. Cenab-ı Hak Tahrim suresi sekizinci ayette şöyle buyurur. Ey iman edenler! İçtenlikle ve kararlılık içinde Allah'a tevbe edin. Umulur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlerine koyar. O gün Allah, peygamberi ve onunla aynı imanı paylaşanları utandırmaz. Onların nuru önlerinde ve sağ yanlarında ilerleyerek yollarını aydınlatırken şöyle derler: Rabbimiz, nurumuzu tamamla ve bizi bağışla. Şüphesiz senin her şeye gücün yeter. Mürare bin Rabi, Hilal bin Ümeyye ve Ka'b bin Malik hiçbir mazeretleri olmadıkları halde sırf ihmalleri nedeniyle Tebük seferine katılmamış, Resulullah'tan ve Müslüman kardeşlerinden ayrı düşmüşlerdi. Ka'b bin Malik samimi bir mümin, güçlü bir askerdi. Kendisi gibi güçlü, kuvvetli ve imanı sağlam diğer bütün Müslümanlar savaşa gitmiş, geriye ise münafık olarak bilinen ya da güçsüzlüğünden dolayı mazeretli olan kişiler kalmıştı. Zaten Ka'b'ı da en çok bu üzmüş, derinden bir pişmanlık içinde yanıp kavrulmaya başlamıştı. Peygamberimiz sefer dönüşü bu üç kişi hakkında hüküm verilinceye kadar beklemelerini söyledi. Hepsi için bitmek tükenmek bilmeyen, sıkıntılı geçecek ve elli gün sürecek tecrit hayatı başlamıştı. Peygamberimiz bu üç şahısla konuşulmaması talimatını verdi. kırkıncı günden itibaren bu üç kişinin kendi hanımlarıyla görüşmelerini de yasakladı. Nihayet ellinci günün sabahı ayetler nazil oldu ve tevbelerinin kabul edildiğine dair büyük müjdeyi aldılar. Böylece Ka'b bin Malik ve onun durumunda olan diğer iki arkadaşı tevbelerine Kur'an'la şahitlik edilen ve Allah'ın mağfiretinden daha dünyadayken haberdar olan kutlu sahabiler olmuşlardı. İşledikleri kusurdan dolayı duydukları pişmanlık göstermelik değildi. Bütün kalpleriyle pişmanlığı hissetmişler ve tekrar aynı hataya düşmemek için azmetmişlerdi. Onlar aslında Rablerine verecekleri hesabı düşünüyorlardı. Belki çevrelerindeki herkesi kusurlu olmadıklarına inandırabilirlerdi. Ancak her şeyden haberdar olduğuna inandıkları Rablerini nasıl kandıracaklardı? Hesap günü onun karşısına aynı günahlarla nasıl çıkacaklardı?
İşte tüm bunları düşündükleri içindi bu kadar pişman olmaları. Allahü Teala da onların bu samimiyetinden dolayı onlarla birlikte bütün Müslümanlara günahlardan kurtulmanın yegane yolunun tevbe etmek olduğunu bildirmişti.